Bir gün bir adamın oğlu yüksek bir mertebeye ulaşmış. Baba da onu ziyarete gitmiş. Güzel bir muhabbet olmuş tabii ki. Sonra baba ayağa kalkmış, oğlunun yanına gitmiş ve elini onun omzuna koymuş. Demiş ki, "Oğlum, sen mi güçlüsün, ben mi?" Oğlu cevap vermiş, "Ben baba." Adam şaşırmış, bir daha sormuş. "Oğlum, sen mi güçlüsün, ben mi?" Oğlu yine aynı cevabı vermiş. "Ben baba." Adam bu kez sinirlenmiş, makamı terk etmek üzereyken kapıya yönelmiş. Tam çıkarken dönmüş ve bir ümitle son kez sormuş. "Oğlum, sen mi güçlüsün, ben mi?" Oğlu bu defa şöyle demiş. "Sen baba, sen." Baba şaşırmış. "Peki neden az önce öyle söyledin? Niçin beni yordun oğlum?" Oğlu gülümseyerek cevap vermiş. "Çünkü sen başta soruyu sorarken elini omzuma koymuştun. O an kendimi dünyanın en güçlü insanı gibi hissettim. Ama çıkarken elin omzumda değildi. O zaman da kendimi dünyanın en zayıf insanı gibi hissettim baba." Toplumun kalemi der ki, bazen bir dokunuş bin sözden güçlüdür. Babanın elinin omzunda olması sadece bir temas değil, evlattan aldığı güvenin, sevgisinin ve gücün sembolüdür. Gerçek güç sevgiden